Hiç güzel değil bence.
Çabuk dağılıyor dediler.
Ee, onunla ilgili şimdi Davut arkadaşım kafes yapıyor P V C'den.
Dağılmıyor.
P V C'nin e, içi boş olmayan ham maddesinden
Tamam.
Dakota.
bir levhası var.
Hmm.
Onunla ilgili şu an hazırlıklarını yapıyoruz. Biz onları yaptıktan sonra örneğini size yollasak bir test etseniz iki
İki tane prototip.
Tamam.
tane yapıp yollayacağız size.
Tamam.
Onlara da bir değerlendirirsiniz. Hem e, temizlik açısından da çok iyi. Suyu tut, pırıl pırıl oluyor.
Şimdi zaten az önce onu konuşuyorduk. Ben sağlık komitesinin orada başındayım. Ee, bir de B S M'in de şeyi işte, e, aslında keşke hiç ahşap olmasa.
Evet.
Ben ahşabın bir numaralı düşmanıyım. Çünkü ahşap e, tozu, mikroorganizması, bit yumurtası gibi her türlü sakınca üzerinde barındırıyor. Bu hayvanı alıyorsunuz, nereye götürürseniz götürdüğünüz her yerin mikrobunu üzerine alıyor bu. Yarışma salonuna getiriyorsunuz. Feshanede yaklaşık bir on bin civarında kuş vardı. Satış kuşundan şu şeye kadar, ne onu? Ee, yarışma kuşuna kadar, bıldırcınından işte ne bileyim muhabbet kuşuna,
Yarış kuşuna
Kumlusuna gel kumlusuna.
incinden şeyine, kumrusuna kadar envai çeşit kuş geldi. Hepsinin kendine göre bir mikroorganizması var, florası var.
Dediler ya. Görmedin mi sen babanı?
Onu hasta etmeyen bunu kırıp geçirebilir. Çok rizikoluydu. Bana göre hayvanın e, yaşadığı ortamın kafes olur, üretim baksı olur, taşıma çantası olur. Mutlak ve mutlak temizlenebilir, e, dezenfekte edilebilir bir malzemeden yapılmış olması lazım. Bu plastikvari bir şey olabilir. Paslanmazvari bir şey olabilir. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka böyle olsun. Ya ben size evlerinizde yetiştiricilik yaparken de tavsiyem ahşaptan mümkün mertebe uzak durun. Çünkü şu kafesi aldın, yarışmaya götürdün, evine döndün, geldin. Nasıl yıkarsın?
Yıkarsan şişer patlar ha.
Şişer. Anlatabiliyor muyum? Nihayetinde kontur plak tarzı bir şey bu. Anlatabiliyor muyum?
Şu anda dağılıyor ki
Dakota dediğiniz malzeme gerçekten
Ha.
suyu gördüğü zaman o
güzel ama.
Efendim?
darmadağın oluyor.
Dakota denen malzeme gerçekten çok güzel.
Doğrudur. Ee, dediğim gibi yani mümkün mertebe temizlenecek, dezenfekte edilebilecek gibi şeylerden e, kuşlarınızı barındırırsanız en doğrusu bu. Keşke ilerleyen yıllarda yarışmalarda da o tip malzemelerden yarışma kafeslerine geçebilsek. Allah'tan <clears throat> Kanarya'da bir adım daha ötesine gidebildik. Karton kafeslere geçtik, orayı bir. Yarışmalarda görmüşsünüzdür. En azından karton aksamı yarışmanın sonrasında atıyorsunuz. Yalnızca teller size kalıyor. Tellerinizi yıkarsınız, temizlersiniz. Bir sonraki seneye Allah kerim tekrar <clears throat> buranın kuşlarınızı getirirsiniz.
Geçen sene muhabbetleri de karton kafeslere koyacaklardı. Öyle bir niyet vardı hatırlıyorsan Orhan abi.
Vardı. Fakat bu üçkağıtçılar birazcık yaramaz. Rahat durmuyor.
Yani salonda çalışıyor.
Yani Sen kırar herhalde.
Yani.
Onun için cesaret
Sabahleyin bakarsın burada.
Firari, firari kart çıkar ondan sonra.
edemedim. Normalde ilk konuşmamız evet. Ee, ben he demedim. Yoksa
Anasını bile
Ha,
kartona geçerdim.
alamadım.
öyle bir niyet vardı. Yani sen he dedim diye söylemiyorum.
Vardı. Hı.
Yanlış anlamayasın.
Ee, kaçar yarışmada kuş koştururuz diye ben kendim istemem.
Kuş kovalarız.
Doğrudur. Çünkü bunlara güvenemiyorum. Bazı çok yaramaz çıkıyor çünkü.
Şimdi Dünya e, Birliği'nin istediği kafes ölçüsü tahta sunta veya şu.
Bizim babası mı? Bizim babası mı?
Tamam, dünya şampiyonasına giderken gönderecek arkadaşlar, profesyonelce yapanlar bunlardan bir iki tane alıp tedarik edebilirler, kenara koyabilirler. Ama Türkiye'de Türkiye Federasyonu bunu P V C'ye veyahut da işte Dakota denilen maddeye çevirme ihtimalleri varsa hem bizim açımızdan çok daha rahat olur temizlik bakımından, hem de e, hafif, taşıması güzel, hem de sizler için daha net bir şey gözükür yani o.
Şimdi bak bu nedir? Ekseriyet olarak bir şeyleri bastırırsanız o zaman tesir edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Biz muhabbet kuşu, kuşları yetiştiricileri olarak çoğunluğumuz bu tip bir kafes istiyoruz. Böyle olması bizim için daha iyi diyorsanız ona geçilir. Bana göre altta yem serilmez. Bu hayvan bunun üzerine affedersiniz pisler.
Yer.
Ondan sonra da o yemi yer.
Olay biter.
Şu anda bir şey olmaz.
Damların kullanılması daha mantıklı.
on beş gün sonra bu hayvanda ee, koksidiyoz başlar. Bir de ondan sonra tedavi etmeye uğraşırsın.
Aynen öyle.
Orhan Bey, şimdi bu toplantının genel konusunda siz tabii bir takım sunumlar yaptıktan sonra biz kendi sıkıntılarımızı da paylaşacağız sonra.
Sıhhi midir değil efendim? Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii.
Tamam.
Şey, interaktif olsun abi yani şey, soru cevap şeklinde gidelim.
Yo yo siz hani siz devrettikten sonra konuyu alın da biz de sıkıntılarımızı.
Ha olur olur. Ben böyle genelden konuşuyorum. Biraz çorbaya döndük, kusura bakmayın hani samimiyette şey olsun.
Yo yo o anlamda değil. Hani siz tamam size sıra dedikten sonra biz de kendi şeyimizi şey yaparız.
Tabii tabii her zaman. Şey, bana göre mesela e, kafesler biraz daha e, farklı olabilir. Çok kötü bir kafes değil ama biraz daha modernize edilmesi lazım. Bana göre. Yani e, mesela ayrıca bir olmalı. Hayvan bunun üzerine affedersiniz pisleyip buradan yemeğini yememeli. Bir hazne gibi bir şey yapılabilir. Yem haznesi gibi bir şey.
Eskiden saka kafeslerinde vardı o kadar.
Gibi. Böyle bir şey olabilir. Ha.